komutan dedi ki ya Bu son zamanlarda Yunan uçakları hava sahamızı ihlal edirler. He. Bahaneye bakıyorlar ki biz ateş açak savaş çıksın. Hele bir sen git bir dolan bak ki bunların niyeti ne? Ben de hemen tek kişili jete bindim. filanı boşalttım, marşa bastım. Tozi dumana kattım havalandım. Duman <laughs> Beş dakika geçmedi, radarda Yunan gerdini gördü. Gelir Yunan oğlu Yunan. Ha. Olan yanımdan bir kızın anca Önümde bir şeyler edip, sağa gidip, sola gidin, he. Numaralar yapın. E baktım olacak değil, ben de manevriye başladım arkadaş. Bu benden it aşkına git. Ha. He. Havada manevriye yapıyorum ya, desem Nakış öyle. <laughs> <laughs> Kaza basit. Öne geçirem ki basit. Bu kaç. <laughs> Hemen sağa sinyal veririm... sonra dönirem. Bu onun ahli dolan. Baktım cami açtı. Usmaya başladı. <gülüyor> <gülüyor> Başı dolandı. <laughs> Biraz sonra ağaca çarptı arkadaş. He. Emi ağacın havada ne işi var? Orada ağaçlar 200-300 metre. ben de yalan yok, hilaf da yok arkadaş. He. Vaktim düşüyor. E cam bu, acıdım. He. Öyle hemen jetimin üst katakını açtım, dışarı çıktım. Yunan jetinin kanadından yakaladım. Kendime doğru çektim. Yunan jetinin pilotunun camını açtım. Yakasına yapıştım. Kendime doğru çektim, yanıma attı. tek kişilik değil mi? E, sıkış artık, neydi kardeş? <gülüyor> <gülüyor> ben de yalan yok, sıram <laughs> <hilaf> da yok. <laughs> Neyse, bu beni gördü ya başladı ağlamaya. He. Dedi ki benim hiçbir suçum yok. Komutanlar dedi ki, git tüzlerinden it daraşına gir, bahane yap, savaş açak. Ben de dedim ki, şimdi seni paraşütünen memleketin üstünde atacağım. Get komutanlara de ki, TM'i değil ki, bizimle it girmez. girmesin. Oturun oturduğunuz yerde, yoksa oturduğunuz yerden de olursunuz dedim. He. İyi sen. Bende yalan yok. Kıran da yok arkadaş. <laughs>